Herkese selamlar. Şimdi sizlerle birlikte bu videoda neye bakacağız? Steam'e gelen yeni devasa güncellemeye bakacağız. Bu neyle ilgili? Direkt olarak söyleyeyim. Aile paylaşımı ile ilgili. Önceden Steam aile paylaşımında hesaptan hesaba aynı bilgisayarda girmeniz gerekiyordu. Arkadaşınıza hesabınızı veriyordunuz. Şifresi de onunla birlikte gidiyordu. Yani bilgisayara kaydederse geçmiş olsun, hesap artık onda, onun insafına kaldınız vesaire vesaire, aklınıza gelebilecek ne varsa, ne kadar kötülük, ne kadar <laughs> pislik varsa yapılıyordu belki de. Ya da farklı şeyler, farklı detaylar, açıklar. Yani aile paylaşımı çok da kullanılabilir bir şey değildi. Şimdi artık daha kullanılabilir ve daha güzel bir şey yapmışlar bu aile paylaşımını yeni güncellemeyle. Fazla güzel yani. Ben beğendim çünkü artık şifre paylaşımı yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bir davet koduyla paylaşımını yapabiliyorsunuz. Hiç uzatmadan bilgimizi verdikten sonra hemen nasıl yapılır'a geçelim. Şu anda nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Steam hesabınıza giriyorsunuz öncelikle. Ana hesabınızdan girmenizi öneririm. Yani oyunları hangi hesapla paylaşmak istiyorsanız ona girin. Ya da direkt olarak zaten aileye hangi hesabı sokarsanız o aileye gelen hesaplardaki oyunları ailedeki herkes kullanabilir. Yani aileye katılmanız yeterli. Ailedeki hangi hesaba girerseniz girin hepsinin kütüphanesine artık erişiminiz olabilecek. Buradan Steam butonuna basıyoruz. Sol üstteki Steam yazısına basıyoruz. Ayarlar diyoruz. Steam ayarlarımıza geliyoruz öncelikle. Steam ayarlarına geldikten sonra burada arayüz kısmı var. Arayüze basıyoruz. Arayüze bastıktan sonra istemci beta katılımı var. İstemci beta katılımının sağından sizde beta seçilmedi diyecek. Oradan Steam Families Beta'yı seçeceksiniz. Yeniden başlat butonu çıkacak. Yeniden başlata bastığınız zaman Steam'iniz yeniden başlayacak ve beta katılımınız alınacak. Direkt olarak zaten beta katılımına geçmiş olacaksınız artık. Bu bir onay sürecinden geçmiyor. Direkt olarak katılabilirsiniz. Sonra açıldığında yine ayarlar kısmına geleceğiz. Buradan aile butonuna basacağız. Böyle bir ekran olacak. Eski ekran gitmesi gerekiyor. Yani burası yine eski ekran hala duruyor. Çünkü beta katılımınız olmadığı için eski sayfayı görmeye devam edeceksiniz. Henüz beta'da şu anda özellik. Beta'yı seçtikten sonra böyle bir ekran çıkacak. Zaten başında beta yazacak. Burada da diyor ki yeni Steam aile paylaşımı özelliklerini, güncellenmiş kütüphane paylaşımı özelliklerini, aile içi kontrol ve satın alım isteklerini vesaire kontrol etme gibisinden bir bilgi vermiş. Buradaki Steam Families yazısına basacaksınız ilgili sayfaya gelmek için. Farklı bir şekilde de gelebilirsiniz. Burası neresiymiş hemen çözersek zaten. Buradan sağ üstten isminize basıp neydi burada? Hesap detaylarına basıp ardından aile yönetimine basabilirsiniz. Yine ayarlardan girmek zorunda değilsiniz. Sonra buradan kurulum yazıyor. Hiç kurmadıysanız kurulum yazıyor ve burada uyarı veriyor. Yani uyarı derken bilgileri veriyor. Bir aile katılırken size bir uyarı veriyor.
Bu uyarıları okuyacağız, bakacağız şimdi. Önemli çünkü bu detaylar önemli detaylar. Şimdi burada diyor ki Steam ailelere oyunları en fazla 5 hane üyesiyle paylaşmanıza ve ailenizdeki çocuklar için ebeveyn kontrolleri yönetmenize olanak tanır. Aile üyeleri bir Steam ailesine yetişkin veya çocuk olarak katılabilir. Yetişkin üyeler aile yönetimi iznine sahiptir. Çocuk üyeler de yetkisi olmayan, yani ebeveyn kontrolü altında kullanabilir. Yani eğer bir arkadaşınızla paylaşmak istiyorsanız onu direkt çocuk üye olarak <laughs> alabilirsiniz. Elleşmesini istemiyorsanız. Ebeveyn kontrolleri arasında da belirli ilgili özellikleri vermiş. Oyun süresi sınırlaması, mesela şu kadar oynayabilirsin vesaire vesaire. Birazdan bomba özelliği de sizlere göstereceğim. Efsanevi özellik, bakın aile paylaşımını aktif olarak kullanan varsa ve aynı hesabı aktif olarak kullanan varsa mükemmel bir özellik gelmiş. Bunu sizlere göstereceğim, söyleyeceğim. Öncelikle şuraya bakalım. Bir aileye katıl diyoruz. Bir aileye katıl dediğimizde burada diyor ki işte yetişkinin sizi davet etmesi gerekiyor. Arkadaş kodunuzu alacak. Sizlere aileyi oluşturduktan sonra arkadaş kodunuza davet atacak. Bu arkadaş kodu sizi ekleme koduyla birebir aynı. Burada da kodu göstermişler hızlıca bulabilmeniz için. Alttaki uyarıya dikkate alın. Bu uyarılar önemli. Çünkü büyük uzun süreli bir bekleme süresine tabi tutabiliyor sizi çıkmak için aileden. Bir Steam ailesine üyelerini tanımıyor veya onlara güvenmiyorsanız katılmayın. Bakın katılmayın diyor. Birisi size işte şu hesaba davet atayım sana, işte gel abi oyna. Ne oldu? Geçmiş olsun, hesabın artık yalan oldu senin. Steam ailesine çocuk hesabıyla katıldığınızda Steam ailesindeki yetişkin hesapları oyunlarınıza Steam'e olan kısıtlayabilir. Ayrıca onlar sizi çıkarmadıkça, bakın onlar sizi çıkarmadıkça çıkamazsınız aileden. Yetişkin hesabı sizi çıkarmak zorunda. Yani birisi sizi davet etti, sizi çocuk üye olarak aldı. Aldıktan sonra da ne oluyor? O sizi çıkarmak zorunda. O çıkarmazsa siz ya oyunlarınızın hepsi bir dakika süre koyar. Bir dakika geçmiş olsun, hesabının içine etti. Geçmiş olsun yani. Steam destekle mi uğraşıyorsun? Nereyle uğraşıyorsun? Artık sana kalmış. O yüzden dikkatli olun. Kimsenin ailesine Steam'de ailesine katılmayın. Kendi hesaplarınız arasında yapıyorsanız ya da aile içinde gerçekten kullanmak istiyorsanız kullanın. Ya da çok güvendiğiniz bir arkadaşınız olabilir belki. Ben direkt olarak şifre paylaşımını halen daha öneriyorum. Ama eğer vermiyorsa şifreyi, böyle bir yöntem. Ya işte size kalmış, detayları okuduk. Aile oluştur deyip buradan aile oluşturuyoruz. Ben şimdi oluşturacağım göstermek için. Hemen rastgele bir isim girelim. Oluştur dedik buradan. Oluştur dediğimiz vakit bize ne oldu gösteriyor. Ne yapabileceğimizi gösteriyor yani. Bir üye davet et deyip az önceki arkadaş kodundan ya da direkt olarak arkadaşlarınızdan davet edebilirsiniz. Arkadaş kodu zorunlu değil. Ama eğer hiçbir şekilde burada göremiyorsanız bir arkadaş kodu girebilirsiniz ya da arkadaş listesinde arayabilirsiniz. Buradan aileyi silebiliyorsunuz. Buradaki uyarıları görün. Dikkat edin bunlara silmeden önce. Buradan ilgili kişinin, yani ailedeki kişinin profiline bakabiliyorsunuz. İstek listesine bakabiliyorsunuz. Kütüphane kısmı var. Ailedeki herkesin ortak kütüphanesi oluyor artık burası.
Buna bakabilirsiniz buradan. Yani ailede kim varsa sizlere tak diye kütüphaneyi açıyor ve hepsini oynayabiliyorsunuz buradan. Ailede kim varsa, mesela birinde Cyberpunk var, birisinde Red Dead Redemption var. Buraya tek bir kütüphaneye hepsi toplanıyor. Hangi hesaba girerseniz girin aileden onu kullanabiliyorsunuz. O oyuna girebiliyorsunuz. Talepler kısmı var burada. Talepler gelebiliyor. Yani çocuk üyelerden yine satın alım ya da erişim talebi gelebiliyor bu oyunlara. Yine oyunlara erişim talebiyle ulaşıyorsunuz çocuk üyeyseniz eğer. Yetişkin üyeyseniz de direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Oynama süresi kısıtlama buradan var. Onu kısıtlayabiliyorsunuz. İşte 30 dakika, 10 dakika ilgili kişilerin ilgili oyunlarda şu kadar süre oynama vesaire ayarlıyorsunuz buradan. Geçmiş var burada. Ailede yapılan her değişikliği de buradan gözetebiliyorsunuz. Şimdi gelelim en büyük özelliğe. Buraya yetişkin hesap ya da çocuk üye eklediğiniz zaman eskiden şöyle bir durum oluyordu. Başka bir hesapta aile paylaşımı varken diğer hesaptan mesela Counter Strike 2 oynanıyor. Diğer hesaptan da Counter Strike 2 oynanmak istiyor. Ya da sadece o hesapta bulunan Red Dead Redemption 2 diğer hesapta bulunmuyor. Sadece diğer hesapta aile paylaşımından o oyuna girilebiliyor. Ana hesap eğer Red Dead Redemption 2'de ise paylaşımdaki hesap o oyuna hiçbir şekilde erişemiyordu. Bu oyundaydı yani bu oyunda şu anda ana hesap ulaşamıyorsun diyor. Şimdi ise şöyle bir güncelleme var. Ana hesap eğer oyundaysa, Red Dead Redemption 2'de ise siz yine paylaşım yapılan hesaptan oynayabiliyorsunuz. Yani ailedeki her hesaptan ana hesap oyunda dahi olsa oynayabiliyorsunuz. Erişiminiz mümkün. Artık herkes aynı oyuna aynı anda girebiliyor. Bunun online süreci hala büyük ihtimalle eskisi gibidir. Paylaşımdaki oyunlar online oynanamaz deniyordu. Halen daha aynısı olduğunu düşünüyorum. Buradan aile paylaşımı ile ilgili özelliklere detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ben zaten çoğunu, hepsini hatta neredeyse anlattım. Aileden çıkabilir miyim? Mesela bakın burada diyor ki aile oluşturmak veya yeni bir aile katılmak için önceki aile katıldıkları tarihten itibaren bir yıl beklemeleri gerekecek. Katıldıktan sonra bakın. Eğer katıldıysanız çıkarken ne oluyor? 2025'in 19 Mart'ında yeni bir aile katılabiliyorsunuz. O yüzden dikkatli seçin aileyi. Yani bunu birkaç kez düşünün yapmadan önce. Ana hesap aileyi sildikten sonra katılınabiliyor mu? Onu bilmiyorum. Burada yazıyor olabilir belki. Mesela diyor ki işte kendi başlarına aileden çıkamazlar çocuk hesaplar. Ailedeki bir yetişkin veya Steam destek tarafından çıkarılmaları gerekir. Yani çocuk üye olarak katıldıysanız birazcık sıkıntı. Ailemden yanlışlıkla çıktım. Tekrar katılmak için bir yıl beklemem gerekiyor mu diyor bak. Üyesi olduğunuz son aileye o anki üye sayısı 6'dan az olduğu müddetçe bekleme süresi aynı aileye katılabiliyorsunuz. Bir yıl bekleme süresi olmadan. Ama farklı bir aileye katılmak istediğiniz vakit artık bir yıl beklemeniz lazım.
Bu Steam ailesinin oyunları nasıl paylaşabileceğine dair örnek verebilir misiniz gibisinden bir şey var burada. Diyelim ki 4 kişisiniz diyor. Portal 2 ve bir adet Half-Life kopyasına sahipsiniz. Herhangi bir zamanda bir üye Portal 2, diğeri ise Half-Life oynayabilir. Eğer iki kişi aynı anda Portal 2 oynamak istiyorsa aileden bir başkasının oyunun kopyasını satın alması gerekecek. Bu satın alma işleminden sonra ailede Portal 2'nin iki kopyası olur ve herhangi bir iki üye oyunu aynı, yani diyor ki eğer 6 kişi varsa ailede, bir kişi Portal 2'de ise 5 kişiden 4'ünde yoksa birinde varsa bir kişi olmadan da oynayabiliyor. Herhangi birisinde bir tane daha varsa. Ailede toplamda 2 kopya varsa birini olan birinde olmayan oynayabilir ya da iki olmayan kişi oynayabilir. Bu mümkünmüş. Tam olarak dediğim gibi. O zaman yani tüm detayları verdiğimi düşünüyorum. Eğer daha fazla sorunuz varsa bu sayfayı aşağı koyacağım. Bağlantıyı da kopyaladım zaten. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Detaylarına kadar girmek istedim videoda. Tüm detaylarına. O yüzden biraz uzun ve sıkıcı olmuş olabilir belki. Buraya kadar izleyip direndiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.